Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz diye sorarsanız, bugün arkadaşlar internetten bir şeyler sipariş ettim, onları deneyeceğiz. Şimdi arkadaşlar mantar diye bir ışıklı lamba sipariş ettim. Böyle geceleri e, ışık saçan mantar gibi parlıyormuş. Bu arada yanımızda Elif var. Elif Naz'la karıştırmayın, sadece Elif adı. Evet, e, başlıyoruz. Sizce bunun fiyatı kaç paradır? Bence elli T L'dir. Anne bence ıı, altmış T L'dir. altmış. Tamam. Ee, söylüyorum. yüz T L verdim buna. Oha, yani sadece küçük bir ışıklı lamba. Evet, ben de ona şaşırıyorum zaten. Neyse hadi deneyelim. Zaten akşam da olmuş, tüm ışıkları kapatalım. Evet, burada ışık yok. Şunu kapattım. Her yerde de ışık yanıyormuş. Evet, her yerinkini kapatmış bulunmaktayım herhalde. Buraya da bakıyorum. Burada da ışık yok. Hadi gidelim. Evet, şimdi deniyorum. Işın saç, ışık, ışık saçan mantar gibi parlayacakmış. Ya, güzel gözüküyor. Bayağı güzel gözüküyor. Biraz da ışık saçan mantara benziyor ama çok da alakası yok. Sizce? Bence değmez. Anne bence değer çünkü çok güzel. Ben seni odama götüreceğim. Şöyle koyayım. Çok güzel. Hatta buraya koyayım. Çok güzel. <laughs> Hani iyi külüm bence çok güzeldi. Gerçekten mi? Evet anne, çok sevdim. Ben de sevmene sevindim. Diğer ürüne geçelim. Ben hemen ikinci ürünü alıyorum. Evet, ikinci ürün bu. Ee, buna sizce kaç para verdim? Anne buna benzer bir tane şampuanımız vardı. Ee, ona e, elli T L mi ne vermişti? Ama bitti o şampuanımız. Çok sevmiştim ben onu. Bence elli T L. Bence yetmiş T L. Ya he, ikiniz de yanlış bildiniz. Ne? Ne? Anne aynı şey vardı ya işte. Fiyatını söylüyorum. Şöyle bakalım ne kadar çıkacak. Tabii ki de en yakın bu çıkacak. Evet, söylüyorum. Evet söyle anne. Söyleyeceğim mi? Evet söylüyorum. sekiz yüz T L. Anne bir şampuanı sekiz yüz T L mi verdin sen? Gerçekten. Vallahi denemek için verdim. Neyse. Ee, kızım sen de deneyelim mi? Evet. Nasıl yapacak acaba şimdi?
Ee, okuyorum. Böyle çok güzel kokutuyormuş. Ee, ama yıkamamamız lazımmış. Yıkamamamız. Yıkamama, yıkamamalıymışız. Ee, tamam mı? Tamam anne. Kendisi soyulacakmış. Evet, deniyorum. Anne niye böylesiniz ya? Bir şey mi oldu? Ne yapacağız Eymen? Anne ne olmuş saçıma? Çok güzel değil mi? Anne nereye gidiyorsun? Anne gelsene. Hayır kızım, çok güzel olmuşsun. <laughs> Çok güzel olmuşsun. Ayna getirelim mi? Bakacağım mı? Ayna getireyim bakayım. Tamam mı? Göstereyim sana. Hatta gel, burada ayna var. Umarım kızmaz. Sen benim saçıma ne yaptın ya? Bir de sekiz yüz T L veriyorsun. O kadar. Ben o kadar da güzelim kalmadı benim artık. Kimse bizi sevmeyecek artık. Ben hiçbir şeyim artık. Sevmeyecek beni kimse. Ne yapacağız ya? Sevmeyecek beni. Gel biraz uzaklaşalım. Ses gelmez. Bir şekilde onu düzeltmemiz lazım. Dur bir bakayım arkası. Sevmeyeceksin sizin yüzünüzden kimse beni. Tamam, bakıyorum. Geçicidir yazıyor. Oh, geçecekmiş, koş koş. Sevmeyecek kimse beni. Kızım. Kızım bir şey söyleyeceğim. Ne var? Geçiciymiş. Yes! Hadi diğer ürünümüze geçelim. Hadi gelsene. Emziğini almışım. Emziğini de koy. Gel. Tamam anne. Evet, diğer ürünümüzü deneyelim hemen. Ben hemen getiriyorum. Bunu kapatalım. Hiç güzel bir ürün değildi. Evet, geldim. Böyle bir şey, bir ürünümüz var. Bir şey diyorum ya. Ürünümüz var. Işıkları açalım ha. Ee, böyle bir ürünümüz var. Tahmin edin kaç para? Anne bence bin T L. Bence üç bin T L. Söylüyorum. Şöyle. Söyle. bin sekiz yüz dolar.
Sen gerçekten bunu aldın mı? bin sekiz yüz doları. bin sekiz yüz dolar, doları T- T L'ye çevirsek. Neyse milyon olur. <laughs> Evet, e, yüzünüzü bir düzeltin isterseniz. Şimdi deneyeceğiz. Uçuyormuş bu. O gerçekten mi değer? Gerçekten değer mi yani bu şey? Neyse koyuyorum. Böyle giderken de arkasından turuncu şeyler bırakıyormuş. Ee, hemen oturum. Ee, anne ben açabilir miyim? Aç kızım. Anne açamıyorum. İnsene be. Açtım. Binemiyorum. Heh, bindim. Ya çok az havalanıyor. Yani çok az. Ben birazcık daha yüksekte uçmasını bekliyordum. Ben de. Ya çok az uçuyor. Aman! Ya, İmdat! Yardım edin! Uçuyor! Havalandı! Çok uçuyor! Yardım edin! Binmeyin şuna. Ah! Geldi! Ah! Ay, ay, binmeyin şuna. Cavur icadı. Evet, tamam. Aa, kızım bu arada senin saçın geçmiş. Tamam. Ee, tamam mı? Tamam anne, sağ ol. Eymen ne yapıyorsun? Eymen. Eymen. Eymen gelsene. Aa! Eymen? Eymen? Eymen yok. Eymen uçmuş. Uçmuş gitmiş çocuk. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Sen benim babamı uçuruyorsun anne. Ama kızım babanı kurtarmak için ne, na, nereye gittiğini bilmiyorum ki. Ne yapabiliriz şimdi? O sırada Eymen. Cavur icadı, cavur icadı. Cavur icadını kim icat etti ya? Allah Allah.
Derin. Eymen sen nereye gittin? Çöplüğe gittim. <laughs> Çöplükte ne yaptın? Uçtum. Neden uçtun? Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Ne olmuş? Sen gelene kadar biz mısır bile patlattık. O kadar geç kaldın ki. Hı, çok lezzetli. Sen de kovayı. Üf, aman ya. Neyse bari ben de biraz bineyim. Uy, uçmasını öğrendim bakın. Uuu. Tamam hadi diğer şeylere de devam edelim. Beni de alsana. Dur bir dakika. Gel sana. Popcorn. Biraz, birazdan yeriz. Hazır mısın? Sür. Evet. Hı, kapatalım. Evet. Şimdi diğer ürünümüze geçelim. Bu ürün güzelmiş yalnız gerçekten. Evet. Diğer ürünümüz bu. Evet. Son bir tane daha ürünümüz kaldı. Başka ürünümüz yok. E, bu ürün böyle çocuklar için e, Make Club mı neymiş adı? E, oymuş. E, çocuklar için çok zeka kazandıran bir oyunmuş. Bakalım nasıl bir oyunmuş. Oyna bakayım Elif'ciğim. Ben aldım ama. Anne duy be. Toca Boca'ya giydim. Gerçekten de çok eğitici bir oyunmuş. Bakayım ne yapacaksın? Beni mi yaptın? Evet anne seni yaptım. Benzemiş mi? Çok benzemiş. Neyse ya bu oyunu sen oynarsın. E, son ürünümüzü de getiriyorum. Bu arada onun fiyatı beş yüz T L'ydi. Sorun, son ürün. E, bu güneş kremi diye soranlar olacaktır büyük ihtimalle. Evet çünkü o güneş kremi. Evet anne. Güneş kremi. Aslında güneş kremi değilmiş. Güneş kremi. Güneş kremi ee, değilmiş. Ee, neymiş söyleyeyim mi? Böyle gece yatarken yatıyormuşsunuz. Yani bunu sürüp yatıyormuşsunuz. Yatınca böyle her yerinizi sürüyormuşsunuz. Sonra sabah kalkınca da pürüzsüz bir vücudunuz oluyormuş. Deneyelim. Ben her yerime süreceğim. Siz şimdi çıkarsanız sevinirim. Neyse ben çıkayım. Örtü alayım. Havlu alayım. Havluyu giyeyim. Umarım olur. Her yerime sürüyorum çünkü. Umarım olur. Hadi yatalım. İyi geceler. Gel kuzum ben de seni oturayım bari. Mantarını açıyorum. Tamam baba.
Emziği düştü ya. Şurada dursun. Ben de yatayım bari. Ah, sabah olmuş. Çok genç gösteriyordum. O genç işte. Ama pürüzsüzümdür şimdi. Ne kadar da pürüzsüz olmuşumdur. Aa, yaşlı nine girmiş eve. Yo, ben nine değilim ki. Derin, bu sen misin? Ne oldu ya? Bir şey mi oldu? Aynaya bak. Bu, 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 bu ben miyim? Böyle yapınca kırışıklığım gidiyor ama. Böyle gezeceğim. Neyse. Bir kez daha süreyim, umarım gider. Oh, artık benimle dalga geçemeyeceksin. Eymenciğim. Tamam ya. Neyse, hadi video bitirelim. Ben siz mi? Evet arkadaşlar, bu videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.
Hoşça kalın.
Bay bay.